Klozetin alt kısmından yavaş yavaş su damlatıyorsa aslında sorun çoğu zaman düşündüğünüz kadar büyük değildir. Tamirci çağırmadan önce bu damlatmanın nedeni genelde su haznesinin içindeki mekanizmanın ayarının bozulmasındandır. Bakın burada bir aparatı var. Burası fazla basınç yaptığı için üzerinde bastırıyor. O yüzden sürekli damlatıyor. Bunu buraya bırakıyoruz. Kapağındaki aparat bu mekanizmanın üzerine geliyor. Yapmanız gereken çok basit. Bu mekanizmanın yanındaki küçük vidayı hafifçe sıkıyoruz. Vidayı sıktıkça mekanizma biraz daha kısalıyor ve tam yerine oturuyor. Bu da suyun gereksiz şekilde akmasını, damlamasını tamamen engelliyor. Ayarı yaptıktan sonra su haznesinin kapağını tekrar yerine yerleştiriyoruz. Şimdi aşağıyı bir tane kontrol ediyoruz. Bu ayarı yaptıktan sonra klozetinizin içinde bir damla bile su akmayacak. Bu küçük ayarla hem su israfını önlemiş olursunuz hem de sürekli canınızı sıkan o damla seslerinden kurtulmuş olursunuz.